Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. üç bin altı yüz ek göstergede son viraja girildi. Dün ikinci toplantısını gerçekleştiren komisyonun üçüncü toplantı tarihi belli oldu. Milyonlarca kamu çalışanını ilgilendiren ek gösterge artışında detaylar belli olmaya başladı. Tüm memurları kapsaması beklenen üç bin altı yüz ek göstergenin maaş ve ikramiyelere nasıl yansıyacağı merak ediliyor. Peki üç bin altı yüz ek gösterge ile memur maaşı ve ikramiyesi ne kadar olacak? üç bin altı yüz ek gösterge üçüncü toplantı ne zaman? Değerli izleyicilerimiz, üç bin altı yüz ek gösterge komisyonu üçüncü toplantısını on Mayıs iki bin yirmi iki Salı günü gerçekleştirecek. Toplantıda tüm kamu çalışanlarının içerisinde yer aldığı adaletli bir düzenleme konusundaki taleplerini dile getirdiklerini aktaran Yalçın şunları kaydetti. Kamudaki personel rejimi içerisinde ek gösterge sistematiğini dikkate alarak tüm kamu çalışanlarının içerisinde kendisini bulacağı bir çerçevede tazminat yansıtma oranlarını da alarak emekli aylığı ve emekli ikramiyelerine dokunacak şekilde bir memnuniyet üretilmesini kamu tarafıyla paylaştık. Bu anlamda kamu tarafının bir taslak çalışmasının olduğunu gördük. Bu taslak bizimle paylaşılmadı. Bunun yerine bizim hizmet bazlı yaklaşımımız alınmak istendi. Bundan sonraki süreçte on Mayıs'ta üçüncü kez bir araya geleceklerini aktaran Yalçın, on Mayıs'a kadar konfederasyonumuzun mutfağıyla Çalışma Genel Müdürlüğü görüşerek iş belli bir yere kadar taşınacak. Çalışma Genel Müdürlüğü hizmet kollarımızın başkanlarını ve teknik ekiplerini dinleyerek herhangi bir boşluk olmaması için süreç yönetimi yapılacak dedi değerli izleyicilerimiz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.